Permütasyonun formülü n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel. Kombinasyonun formülü de n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel çarpı r faktöriyel. Permütasyon formülünü sana bir şeyleri sırala dediğinde, kombinasyon formülünü de soru sana bir şeyleri seç dediğinde kullanacaksın. İşte tüm konu bu kadar. Maalesef birçok video ve birçok kitap soruları bu formülleri kullanarak çözüyor. Ama sorular biraz daha karıştırılıp sorulduğunda anketten de anlaşıldığı gibi formüllerden çıkması gereken bu konu en çok zorlanılan konu haline geliyor. İşin aslı bu formülleri ezberleyerek asla permütasyon ve kombinasyonu öğrenemezsin. Formüller soruda ne yapacağını bildikten sonra işlemlerde seni hızlandırmak için vardır. Hadi bu konuyu tam olarak kavrayana kadar bu formülleri bir kenara at ve asıl anlaman gereken konu olan saymayı öğrenmekle başla. Eğer sayma konusunu iyi öğrenirsen permütasyon ve kombinasyon sana çok çok kolay gelecektir. Sayma deyince aklına parmaklarına saymak gibi bir şey gelebilir. Ama sayma o kadar da kolay bir konu değil. İşler birazcık daha karışık. Hadi elinde üç farklı tişört ve iki farklı pantolon olsun. Sayma ile ilgili karşına çıkacak ilk soru tipi bir tişört veya bir pantolon kaç farklı şekilde seçilir şeklinde olacaktır. Soruyu çok iyi anlamalısın. Senden beş farklı kıyafet arasından sadece bir kıyafet seçmen isteniyor. Tişört veya pantolon fark etmez. Sadece bir tane seçeceksin. Mantıken baktığında kırmızı tişörtü seçebilirsin veya sarı tişörtü seçebilirsin veya yeşil tişörtü veya mavi pantolonu veya gri pantolonu. Yani beş farklı seçeneğin var. O zaman beş farklı şekilde seçmiş olursun. Peki bu beşi nasıl buldun? Basitçe tişörtlerin sayısıyla pantolonların sayısını topladın. Şimdi dikkat et. Seçim yaparken sürekli veya bağlacını kullandın. Kırmızı tişörtü veya sarı tişörtü, mavi pantolonu veya gri pantolonu seçtin. Soruya baktığında senden bir tişört veya bir pantolon seçmen istendi. Soruda da aynı şekilde veya bağlacını gördün. O zaman veya gördüğünde toplama yapmalısın. İşte saymanın ilk kuralı bu kadar basit. Toplama yaparak sayıyorsan buna toplama yoluyla sayma diyeceksin. Ve unutma, veya her zaman toplama demek olacak. Şimdi de aynı soruyu biraz değiştirelim ve diğer soru tipine bakalım. Bu üç farklı tişört ve iki farklı pantolon arasından bir tişört ve bir pantolon kaç şekilde seçilir? Öncelikle bir tişört seçmelisin. Kırmızı tişörtü seçebilirsin. Sarı tişörtü seçebilirsin ve yeşil tişört seçebilirsin. Şimdi seçtiğin her tişört için bir de pantolon seçeceksin.
Kırmızı tişört için mavi ya da gri pantolonu seçebilirsin. Sarı tişört için de mavi ya da gri pantolonu seçebilirsin. Aynı şekilde yeşil tişört için de gene mavi ya da gri pantolonu seçebilirsin. Tüm bunları sayarsan kırmızı tişört mavi pantolon, kırmızı tişört gri pantolon, sarı tişört mavi pantolon, sarı tişört gri pantolon, yeşil tişört mavi pantolon ve yeşil tişört gri pantolon olmak üzere altı farklı şekilde seçmiş olursun. Peki bu altıyı kolayca nasıl sayarsın? Tabii ki üç ile ikiyi çarparak. Bunu bir tablo haline getirirsen daha rahat göreceksin. Önce tişörtleri ve pantolonları tabloya yerleştir ve az önce yaptığın gibi hepsini tek tek eşleştir. Buradan üç ile ikiyi çarpman gerektiği açıkça ortada değil mi? Şimdi dikkat et. Bir tişört ve bir pantolon seçtin. Seçimleri yaparken kırmızı tişört ve mavi pantolon, kırmızı tişört ve gri pantolon, sarı tişört ve mavi pantolon diye ifade ettin. Yani sürekli V bağlacını kullandın. O zaman V bağlacını kullandığında çarpma yapmalısın. İşte saymanın bir diğer kuralı da bu. Çarpma yaparak sayıyorsan buna çarpma yoluyla sayma diyeceksin. Ve unutma, V her zaman çarpma demek olacak. Bu videoda saymanın temellerini attın ve toplama ve çarpma ile saymayı öğrendin. Toplama ile sayarken veya bağlacını, çarpma ile sayarken V bağlacının kullanıldığını gördün. Bu P K O B serisinde tüm soru tiplerini formül kullanmadan matematiksel düşünerek çözmeyi öğreneceksin. Ve garanti veriyorum, bu serideki videoları sırasıyla izlediğinde artık P K O B en çok zorlandığın konu olmaktan çıkacak ve karşına gelen soruları zorlanmadan çözebileceksin. Bu kanalın büyümesine yardımcı olmak istersen kanala abone olup videoyu beğenebilirsin. Hepinizi çok seviyorum. İyi çalışmalar.